Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle SkyWars oynuyoruz. Yanımızda Ottomanya ve NetherBreaker var.
Merhabalar. Ottomanya dediğimiz Mac.
Mac.
Bir önceki videodan hatırlarsanız başladı. Çıça çıça.
Ne yapacağız şimdi?
Kanka ben bu haritayı hiç bilmediğim için
Ben biraz eziyim. Yani o yüzden kusura bakmayın. Noob'um bu konuda.
küfür etmeyin adamı.
Ben senden daha noob'um oğlum.
Olsun.
En pahalı.
Yavuz kendini bayağı geliştirdi.
Ne ara?
Ben oynamıyorken. Değil mi?
Yalnız chest best bulamadım ben başka yukarı
Buldum kanka.
Ben buldum oğlum.
Ben bir tane buldum da. Başka bulamadım.
Hem de demir chest plate buldum.
Hayır var abi, evin içinde bir sürü var.
Evin içinde var.
Şu anda benim sesim gidiyordur değil mi?
Biraz yaklaş bence.
Bence de.
Gel, gel yaklaş. Bir sürü kapı var, bu ne?
Tamam dur.
Kanka buralarda bir yerde chest olması lazım diye biliyorum ama.
Abi bu ne ya?
Ben de bulamadım şu an hiçbir şey.
Ben bir tane buldum. Bir de çatıda var diye biliyorum da çatıya
Ben de.
Bizim şu silendirme videosunu attınız değil mi?
çıkamadım.
Attık ikisi iki bölüm.
Attık attık. İkisini attık da üçüncüsü kayboldu.
Üçüncüsünü sildik ya. Kötü çektik çünkü.
Bu arada like atmayı unutmuyorsunuz. Hatta şu an hissediyorum. Like atıyorsunuzdur.
Fatih ne?
Ya Max Mac dedim bak.
Aynen. Tamam anladım, biliyorum.
Sen de Ahmet Agas'ın ya.
Kanka ama onu tüm kanallar yapıyor, ben ona dikkat et. Aa, chest buldum.
Ben de buldum şu an, açıyorum.
<laughs>
İçinde ne var?
Bir sürü şey.
İtem.
İt mi sen?
<laughs> Ya.
<laughs> Ya bir pantolon yok ya.
Pantolon.
Benim var.
Pantolon yok.
Sende vardı. Sende eşofman var.
Ben de eşofman var.
Oğlum ben sadece
Aa.
Aa, ben pantolon buldum.
bir evin içindeyim.
İki tane mi chest var normalde? Aa bak buldum, bir girişte varmış.
Çok kolay olur. Neyse birbirimizi biz bir bulalım.
Abi aşağı atlayınca bir şey oluyor mu?
Anam.
Evet ölüyorsun. Sonra şuraya bakmak ya. O kim?
Oğlum peki bu evden nasıl çıkacağım? Aynı evdeyim ben hep.
Mac bloklar var.
Bir de ben sana bakıyorum.
Niye? Blokları niye veriyorlar?
Oo! Oo! Adam yanıma TP oldu.
TP mi? Işınlandı mı?
Vallahi şu an adam gözümün önünde.
Oğlum bende blok yok ki.
Chestlerde çıkıyor.
Adama yakınlaştırdım kanka, bir baktım yanıma TP oldu.
TP mi oldu?
Ne yaptım lan öyle?
Şimdi senin yanına TP oldu.
Benim mi?
Evet bak.
Şimdi onun yanında mı TP oldu?
Anam anam. Ay iyi de bu hack.
Fake.
Mek sen neredesin?
Vurulmuyor ki. Adama vurulmuyor.
Abi ben bir evin içinde kaldım ya.
Kanka ben de evin içindeyim. Şey doğru.
Adam bana vuramıyor, ben adama vuramıyorum.
Hiçbir chest'te de blok blok kap çıkmıyor abi.
Yavuz dur, yanına geliyorum.
Biz timiz ha, birbirimizi vurmuyoruz, tamam mı?
Tamam abi, blok çıkmıyor ki hiçbir chest'te.
Ben bu adamı döverim.
Ben o blok mu çıkmıyor? Ben de bloktan daha bol bir şey bulamadım.
Ben de kılıç, sonra
Adam hack ya, uçuyor, ben döverim ben bu adamı ya.
Kanka o admin olabilir. Yoksa vurabilirdik hack olsa bile.
oha blok çıktı.
Aynen vurabiliriz.
Yavuz geldim.
Sen neredesin?
Şu an geliyorum.
Tamam gördüm seni, gel. Birlikte gidelim.
Blok koyulmuyor. Al.
Atla atla atla, direkt atla.
Bir tane blok buldum.
<laughs> Tam yerine.
Şu an bir de texture pack yükledik Fatih'le ben.
Oha blok.
Ortaya gidiyorum ben.
Tamam sen
Bir dakika abi ben geliyorum.
Dur bekle.
şey yap. Ben yolu yap aynen.
Yol yapıyorum.
Kanka şimdi adam gelir falan vurur. Bir dakika dur.
Şimdi siz neredesiniz abi?
Kanka.
Ben sizi göremiyorum.
Ben adadayım. Oo, düşüyordum. Abi şu blok geç geliyor ya.
Abi ne oldu?
Aa, atladım.
Abi korktum, adam geldi bir anda. Al sen onu. Ben yola devam ettireyim mi? Yok, oradan devam edelim.
Aa bak siz orada biri atladı, o musunuz siz?
Evet.
Biri atlamadı. İki kişi atladı tabii.
Hayır. Onun gördüğünde ben atlamıştım.
Ha.
Senin atlamanı görmedi yani, anlayacağım. Hadi şu an abi korktum biri geldi diye yine şeymiş.
Abi şu an korkuyorum. Bak blok koyuyorum, bir saat sonra geliyor. Aa, aa, aa.
Aa, hack.
Ya yine mi?
Abi iki tane hack var şu an.
Ya neyse vuramazlar bizi. Vurabiliyor muyuz?
Vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor.
Tamam o zaman.
Vuramıyor. Korktum ben, çok
Şu an adam
Aa düştüm lan, Allah'ım yarabbim.
kötü korktum.
<laughs> gördüm ben gidişi.
Oğlum ne yapmışsın ismimi?
Abi
Man I A olacaktı.
olsun. Biz Türk'üz.
Öf ya abi bu ne ya?
Ben mutlu Türk'üm diyene. Blok bitti. Heh, şu var.
Abi bu ne, kimse yok lan başka bizden.
Bence de niye fly açmış adamlar?
Abi ne kadar iğrenç bir map burası ya.
Aa şurada birisi var, gördüm. Abi ay affedersin, chest'i açıyordum. Chest açılmıyor. Ha açıldı.
Abi yemek memek yok ki.
Fatih başka map yok mu?
Diğer Skywars bölümlerinde yemek vardı.
Ben bu... Evet. Ya oğlum bir yürü git.
Ha Fatih yukarı bak.
Aa Ottomanya. Ha bunlar ölmüş.
Ana! Aa evet, bunlar ölü.
Duplar. <laughs> Biz yaşıyoruz.
Aa! Biz yaşıyoruz.
Kanka adam gördüm.
Hani?
Adam gördüm şurada. Şurada şurada.
Tamam.
Aa bak koştu. Gördün mü?
Gördüm gördüm. Bak hepsi gidiyorlar buraya.
Belki bize adamlar yerini tarif edersen iyi olur.
Abi ben yine düşüyorum aşağı.
<laughs> Mac Creative'ini aşağı düşmeyi başarıyor.
<laughs> Oğlum uçma şey çalışmıyor.
Uçi!
Atla Mek. Aa, Mek dedim sana ya.
Bu ne ya?
Demir kask. Demir. Neyse işte demir.
Çıkayım ben.
Kanka istersen çık bizi izle ya.
Hayır bizi izle ya. Gel.
Oğlum izleyemiyorum. Aşağı düşüyor kendisi.
Ana Mek düşüyor, bak bak yavaş yavaş düşüyor. Heh.
<laughs>
Çıkmıyor gerizekalı yukarı.
Kanka o.
Aa o Mek değilmiş lan. Anam yere düştün zannettim Fatih. Şuradaki chest'i aldın mı arkandaki?
Aldım onları.
Hayır, hiçbir şey almamışsın.
E kanka hayır, item yoktu da çünkü adam. Kanka bak adam geliyor yukarıdan yukarıdan, görüyorsun değil mi? Ya bunda niye ok falan yok ya?
İyi, şey var.
Ne?
Kartopu.
Var mı sen? Aa doğru. Yolla. Ça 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 ça.
Nerede abi bunlar?
Hiçbiri gitmedi.
Mek çık ya. Gözümün önüne gelmiş, bir şey göremiyorum.
Abi hiçbiri gitmiyor ki.
Çık. Abi bana vurdun.
Kanka blok koyuyordum çünkü.
Bana vurdun.
<laughs> Dur bekle ben. Beni izle.
Abi çok iğrenç bir mapmiş burası ya. Bir adam gibi düzlük yok.
Kanka işte bunun Skywars güzel değil ondan dolayı. Öyle bir şey. Aa Yavuz'un.
O zaman öbür lifeboat'a girelim.
<laughs> Bu laf yok zaten.
Bu lifeboat şey diğeri ne diyor ama. Bak adam şurada şu an Fatih, bana baksan tamam. Adam girdi evine, seni bekliyor.
Kanka şu an ben adamın yoluna yol yapıyorum.
Mal adam. Bana vurmaya çalışıyor gerizekalı.
<laughs> Biz de ilk başta Yavuz'u öyle demiştik.
Ana bu adam değil, kadın.
Ben dalıyorum.
Kadın mı? Nereden
Dalıyorum.
Kız bu.
anladın?
Çık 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 çık.
Bak.
Çık oğlum, çık oğlum.
Adamsın, adamsın.
Abi çık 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 çık.
Mac çık oradan, Mac çık oradan, Mac.
Abi çık. Gözümün önündesiniz. Aldım.
Abi adamsın.
Yendim.
Tamam.
Aha şimdi dirildim la.
O değil de benim şey gitti.
<laughs>
Aha.
Video mu?
Aleyna.
Videoyu kapat, tamamdır.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam hadi görüşürüz beyler. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Abi ne güzel bir bitiriş ya. Ya ben hayatımda o kadar güzel bir bitiriş görmedim.
<laughs>
<laughs> Bitir, tamam.
Bunu atar mıyız ya?
Atarız atarız, hadi kapat.
Kötü oldu sanki. Kısa.
Kapat.
<laughs>